Son zamanlarda Rusya-Ukrayna savaşını takip edenler sosyal medya videolarında sürekli siyahilere denk geliyorlar ve bu siyahilerin Rus ordusunda ne işi var diye soruyorlar. Mesela bir manga asker işte bir topçu bataryasının başında ve o mangadaki askerlerden bir tanesi siyahi oluyor. Ya da bir havan atışı yapılacak, yine bir manga asker, içlerinden birisi siyahi, böyle aralarında gülüşüyorlar. O siyahi askere havan atışı nasıl yapılıyor falan onu öğretmeye çalışıyorlar. Öbür tarafta işte nasıl topçu olunacağını falan öğretmeye çalışıyorlar vesaire vesaire. Ya da eğitim esnasında işte bir sınıf dolusu Rus asker, orada bir tane siyahi var. O siyahiye bir şeyler öğretmeye çalışıyorlar vesaire. Bu tarz videolar çok fazla. Bunun sebebi 2022 Ekim ayında, Eylül'de olabilir tam hatırlamıyorum, bir yasa çıktı ve Rus ordusunda bir yıl sözleşme ile Ukrayna'da görev yapan kişiler bir yılın ardından Rusya vatandaşlığı elde ediyorlar. Hatta aileleri de bundan faydalanıyorlar. Yani komple ailecek Rusya vatandaşı olabiliyorlar. Tabii sosyoekonomik açıdan biraz daha böyle gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkelerde ne kadar rağbet görüyordur bilemiyorum ama özellikle Hindistan ve Afrika'da bazı katılanların olduğuna dair haberler çıktı. İşte bunlardan özellikle siyahilere yönelik olan videolar sosyal medyaya düştü. Ama henüz Hintlilerle ilgili olanları görmedim. Tabii bunun Ukrayna versiyonu da mevcut. Çünkü Rus ordusunun müdahalesi gerçekleştikten 2 hafta sonra Ukrayna'da yabancı lejyonlar kurduklarını açıklamıştı. Ve dünyanın dört bir yanından işte demokrasi savaşçılarını o yabancı lejyona katılmaya davet etmişlerdi. Hatta 2023 sonlarında Ukrayna'da ne kadar yabancı savaşçı hayatını kaybetti diye bir liste yayınlanmıştı. Listenin ilk sırasında Polonyalılar falan geliyordu. Hatta bu listede Türkiye'den de 62 kişinin hayatını kaybettiği belirtiliyordu. Toplam katılan sayısı da 200'ün üzerindeymiş falan. Yani Ukrayna tarafında. Ama diğer batı ülkelerinden daha fazla sayıda katılımcı ve ölü sayısı mevcut. Tabi bunların ne kadarı gönüllü savaşçı, ne kadarı gönüllü adı altında oraya sokulmuş özel askeri birlikler falan onu bilemiyoruz. Ancak savaşın ilk zamanları özellikle işte İngiliz ya da Amerikalı özel birliklerin orada bulunduğuna dair haberler, hatta videolar falan çıkmıştı. Öyle ki İngiliz bir senatörün oğlunun bir Ukraynalı birliğe liderlik ederek Rus bir birliğe pusu kurduğu görüntüler falan ortaya çıkmıştı. Ancak Ukrayna tarafında savaşanların Rusya tarafındakiler gibi böyle bir yıllık sözleşmelerle zaman olarak sınırlandırılması gibi bir durum söz konusu değil. Ukrayna tam olarak bu konuda net bir cevap vermiyor. Yani kaç yıl savaşıldıktan sonra Ukrayna vatandaşlığı veriliyor tarzında bir şey söylemiyor. Ama vatandaşlık vereceğini söylüyor. Fakat bunun ne kadar sürede ve nasıl bir yaralanma ya da gazilik durumunda Verilip verilmeyeceğine dair Ukrayna'nın net açıklamaları yok. Bu konuda bir yasaları yok. Ama Rusya'nın net yasaları var. 2022 sonunda geçirdiği bir yıl Rus ordusu bünyesinde bir yıllık sözleşmeyle Ukrayna'da savaştın ve hayatta kaldın. Ailenle birlikte artık Rus vatandaşı olabiliyorsun. Tabi bu kişilerin mevcudu genel Rus ordusunun toplam personel sayısı içerisinde oldukça cüzi miktarlarda. Ancak yine de bazı macera perestler bundan faydalanmaya çalışabiliyor. Genelde Ukrayna tarafında savaşanlar işte o Batı'nın bazı ideolojik propagandalarının esiri olarak daha liberal saiklerle hareket ederek Ukrayna saflarında savaşmayı tercih edebiliyorlar. Yani burada savaşan herkese para için savaşılır mı falan ya da kendi milletin için niye savaşmıyorsun da elin Ukraynalısı için para için savaşıyorsun falan tarzında düşünceler oluyor. Ancak oraya katılanların hepsinin motivasyonu para, vatandaşlık, Ukraynalı kızlar falan değil. Bazıları da bu liberal, demokratik saiklerle hareket ederek de aksiyoner bir biçimde olsa da bu ideolojilerini savunmaya çalışıyorlar. Rusya tarafında da Rus ordusu haricinde işte Wagner'a katılan Slav milliyetçiliği ya da büyük Rus ideallerine sahip olan yabancılar da mevcut. Bunların bazıları işte Soğuk Savaş döneminden kalma aşırı solcular da olabilir ya da tamamen Rus milliyetçiliğinin işte Slav kardeşleri olan işte Sırbistan'da, Bulgaristan'da, Transdinyester'de, Belarus'ta falan Rus milliyetçiliğinin büyük versiyonu olan Slav milliyetçiliğiyle beraber, tabi Ukrayna'da Slav ama hani büyük bir Slav devleti idealine sahip kişilerce de Wagner bünyesinde katılanlar olabiliyor. Yani ister anti-NATO'cu olsun, ister anti-Amerikancı, ister anti-Avrupa Birliği ya da panslavizm falan bir sürü farklı motivasyonlarla Rus ordusu ya da Wagner saflarında savaşmak isteyenler oluyor. Ve pek tabii Afrika ülkelerindeki yoksulluktan şikayetçi olan kimseler Rusya gibi daha gelişmiş bir ülkede yaşamak için böyle bir riski göze alıp bulundukları ülkelerdeki konsolosluklara, büyükelçiliklere başvurup nasıl Rus ordusuna katılacakları hakkında bilgi alabiliyorlar. Ya da direkt Rusya'ya gidip askeri şubelere başvurup kayıt yapıyorlar falan, bir şekilde Rusya'nın sunduğu bu fırsatı değerlendirmeye çalışıyorlar.